Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Evet beyler, bugün evdeyim ve sizin de görüp de şaşırdığınız üzere bir partiye buldum sonuçta. Bu 4 gün boyunca karantinada olacağız. Malum tüm Türkiye'de 4 gün boyunca sokağa çıkmak yasak. Ben de bu sırada evde olacağım. Mecburiyetim tabii. Şu an evde olacağım derken şu anda ben köydeyim yani. Ben Rize'de yaşadığım için köyde yaşıyorum. Yani benim için hava hoş. Şu anda dışarı çıkıp gezebiliyorum ama bakma şu anda yağmur yağdığı için Rize'de malum 12 ayın 10 ay yağmur yağıyor burada. O yüzden şu anda dışarı çıkamıyorum. Her neyse. Evet. Partimizi sonunda bulduk. Sağ olsun arkadaş beni partisine aldı. God partisi yapıyor galiba. Ve beni de aldı. Bir tane boş alan vardı. Herhalde kendi arkadaşlar, Levent arkadaşımız, buradan çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun aldı benim partisine. O da var ya, dün Dol kafede kasarken dedim son kez şöyle bir bakayım. Yani belki ben böyle bir parti bulurum dedim. Yani hiç umudum yokken. Baktım böyle İngiliz olarak yazmıştı. Şimdi aklıma gelmiyor. İşte 78-80 bir parti falan. Böyle yazdım işte selamünaleyküm aleykümselam. Dedim yani kalıcıysan böyle sağlamsan 110'a kadar hatta daha ileri doğru giderek senin dedi. Dedim o sıkıntı yok dedim. Kalıcıyım zaten, VIP'im her şeyim var. PV VIP her şey var zaten. Yani boşuna niye para yatırayım oyuna? Tamam falan derken işte öyle dün akşamdan beri kasılıyorum. Hatta dün 65 level neydim? Şu anda 67 oldum. 68'e doğru gidiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere solo kasmak nereye, parti kasmak nereye? Yani ben size boşuna demiyorum. Parti önemli. Şu an bu partiyle zaten şöyle göstereyim. Hepimiz aynı leveliz. Yani hep 67'yiz. Bir iki tane ya 68 olma başlayan oldu işte bak gördüğünüz gibi sırala herkes 68 68 68 olacak. Yani partinin önemi bu. O yüzden arkadaşlar bu oyuna partisiz çok yani zor yani level atlamak. İleride item konusunda olsun yani parti önemli. İleride mesela bir guild'e de gireriz arkadaşlar. Şu anda guild'imiz yok. Arkadaşlar tek takılıyor herhalde. Biz de ileride bir sağlam guild'e girdikten sonra zaten ondan sonra hiçbir şekilde sıkıntı olmayacak. Herkes item yardım edecek birbirine. Ben de olur, ben buna veririm. Onunla olur, o bana verir. Onunla gold olmaz, ben ona gold veririm. Ben de gold olmaz, o bana. Yani bu şekilde yardımlaşarak bir noktaya varabiliriz. Diğer türlü tek başınıza yine yaparsınız ama bayağı uzun süre. Niye? Tek başınasınız, uğraşmak lazım. Yani tek de bayağı zor olur. Yani örnek vermek gerekirse Mesela diyelim ki ben partili bir şekilde gidiyorum. Ben 5 seneye diyelim ki çarı kurdum, her şekilde aldığınız yere çarı kurdum 5 sene ama diyelim ki solo kasıyorum. Bu 5 sene değil en aşağı bir 8-9 sene belki de 10 seneye bulur. Çünkü tek kasmak ve tek ilerlemek bayağı bir zor. Bakın ben mesela 65 level gelene kadar bayağı bir uğraştım yani. Ha, şöyle eğer çalışmıyor olsaydım büyük ihtimalle ben şey yapardım mesela. Size tavsiye vereyim yani hızlı bir şekilde kasmak istiyorsanız, eğer sola kasıyorsanız ve müsaitseniz yani evde oluyorsanız arkadaşlar bol bol FGF'ye gidin. FGF'ye giderek o son ünük var ya, o son ünükü de kesin yani kesmeye gayret gösterin. Bu şekilde hem SP hem level hızlı bir şekilde level kasacaksınız ve buradaki ufak FGF süreleri yani diyelim mesela şey değil de neydi o? 101 110 mesela FGF 3-4 saat sürüyor ya bir daha girmek. Yani burada öyle değil. Ufak leveller öyle değil. Şimdi gidiyorsunuz, çıkıyorsunuz FGF'den, geriye kalıyor 2 saat. Yani 2 saat sonra bir daha gidebiliyorsunuz, anladın mı? Bu şekilde günde belki de yani 6-7 defa FGF'ye gidersiniz. Yani bayağı da eks veriyor yani. Hele son ünk var ya, son ünk. Onu mutlaka kesin. Çünkü %40, %60 mı eks veriyor. Bayağı bir eks veriyor, tamam mı yani? Yani bir iki FGF gittiniz mi bir level atlarsınız yani. Hele PRF'de tisketiniz varsa bir level bile atlarsınız her FGF'de. O yüzden size tavsiyem bu. Mutlaka mutlaka gidin FGF'ye. Hatta 100, yani 110'a kadar var ya FGF'ye gidin yani. Mesela ben şimdi 101 olduktan sonra nasip olursa yani FGF'ye bu arkadaşla birlikte FGF'ye gideriz yani, tamam mı? Yani kurarız parti, o ara zaten şey olur. Yani gelen olur FGF'ye. Mesela düşünsenize 4 yıldıza gidiyorsunuz, serenizi falan kesiyorsunuz. Yani çok güzel eks alır diye düşünüyorum ki öyle olacağına inanıyorum. İlerleyen levellerde, ilerleyen günlerde bunu göreceğiz. Zaten her level gelmesi galiba bir ay mı 2 ay mı ne sürüyor? 2 ay sürüyor galiba çünkü Şubat'ta ne atıldı? Mayıs'ta 4 ay mı oluyor? Ocak'ta atıldı, pardon. Ocak'ta atıldı, Mayıs'ta 4 ayı 90'dan 110 oldu galiba. Evet yani ne geldi? 100 geldi, 110 geldi. Tamam da işte yani 2 ayda bir level geliyor galiba. Büyük ihtimalle 120 ya 2 ay ya da 3 ay sonra gelir. 3 ay da olabilir çünkü level yükseldikçe şeyi de uzatıyorlar ben bildiğim kadarıyla. Yani 3 ay da olabilir. Bak 3 ay sonra yani 3 ay içinde biz 110 olmamız lazım. 110 olup seti hazırlamamız lazım. Ben immo set yapıp fight silah bulup yani immo set yapmayı planlıyorum. Çünkü immo set artı 11 yapıp şey yaptığınız zaman, çevirdiğiniz zaman 13'teki legend veriyor arkadaşlar. Bir daha uğraşmaya gerek yok yani 12'de gelen. Direkt 13'e geçmek bence daha mantıklı, daha karlı diye düşünüyorum. O yüzden ben de ona uğraşsam yani immo set almaya, fight set almaya uğraşsam bakalım.
Şu lamba görevinden zaten bak 3 level sonra atılacak bana lamba görevleri. Bu lamba görevinde var ya şansa ya şöyle bir şansa güzel bir silah düşse bana fight. Öyle var ya çok süper oluyor yani. Direkt yapacağım tek şey direkt fight silahı satıp immo seti almayı planlıyorum. Çünkü silah o kadar şey değil yani, silah ilerleyen zamanında bulabilir, alabiliriz ama set önemli. Çünkü setin parçalayıp yani komple set almak bayağı bir zor. Silah yani tek silah uğraşmak canı iyi yani, bir şey değil yani. Her şekilde alırsın. O yüzden hedefim o, bakalım yani fight silah çıkarsa bana direkt satıp set almayı planlıyorum. Ya da yüzük set bakalım nasıl iş yapacağız yüzük set. Gerçi bu oyunda birkaç tane şey gördüm. Yani yüzük gördüm. Bakalım belki şey yaparız yani. Aranacağım bir yerine şey yapacağız artık. <laughs> Bulacağız, çıkartacağız. Çünkü burası, buradaki şey, bu server diğer serverlara göre biraz daha yoğun. İnşallah böyle de devam eder. Yani 120-130'dan sonra inşallah bırakan olmaz. Çünkü bakın baştan söylüyorum. Boşuna PvP serverlara vakit harcamayın arkadaşlar. Yani boşuna emeklerinizi harcamayın. Boşuna yani her şey boşuna yani oradaki serverlar. Çünkü kasıyorsunuz, ediyorsunuz, para yatırıyorsunuz, hepsi gidiyor. Tamam bir yer iki yer zevk alıyorsunuz ama gidiyor. Bir daha oynayamıyorsunuz o server, anladınız mı? Bir daha o karakterinize giremiyorsunuz. Yani yine de siz bilirsiniz ama size tavsiye edeceğim şey iSro. Çünkü emekleriniz burada kalıyor yani, gitmiyor, tamam mı? Yani yaptığınız emek gitmiyor. Mesela şu an ben bunu emek harcıyorum. Yarın bir gün bıraktım diyelim. Yani diyelim ondan sonra bir daha başladım diyelim. Bakın bıraktığım yerden devam edebileceğim. Karakterim duracak. Yaptığım emek de duracak. Ama PvP server değil yani. PvP server'ı bırakıyorsun. Hep bir şey diyorsun sonra. Bakıyorsun 2 ay sonra kapandı. Karakter yok, bir şey yok. Ve PvP serverların bakın %99'u, tamam %1 belki şu 5 parmağı geçmez serverlar. Diğer %99'u yardım yapıyor. Buna eminim yani, tamam mı? Eminim buna. Boşuna şey yapmayın çünkü görüyorum, duyuyorum, tamam mı? Hatta birkaç tanesine şahit oldum. O yüzden boşuna emek harcamayın yani. Daha ne diyeyim size yani. Yani siz o kadar emek harcıyorsunuz, adam alttan item veriyor, onu veriyor, bunu veriyor. Sen emeğin sıfır. Bitti. Anladın mı? Adam geliyorsun işe öyle bir şey oluyor ki game'in samimi arkadaş oluyor mesela, oyun oynuyor. Yani oyunu kuran bir server'ın mutlaka bir samimi arkadaş vardır da yani, bu oyun oynayan diyeyim yani, bir samimi arkadaş vardır da yani. Bunu niye inkar ediyorlar ki? Buna illaki yardım yapıyor, tamam mı? Hatta yardım yapmakta kalmıyor, karakterini P Mark'ı yani database'ten bir ufak ayar da çekebiliyor. Yani bunları ben gördüm, şahit oldum yani. Oradan biliyorum. O yüzden boşuna zaman kaybetmeyin. Yani mutlaka mutlaka yardım var. Yardım yapmam diye bir şey yok yani. Türkiye'de hele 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 Türk'te. Anladın mı? Bizim Türklerde hele hele yardım yapmıyorum. İşte hiç yardım yok. Boşuna yalan. %100 yalan. Yani senin arkadaşın yok mu? Yani hiç samimi olduğun bir arkadaş yok mu yani? O ufakken beri samimi olduğun bir arkadaş yani. Şimdi adam gelecek ki Mehmet bana bir şey ver. Pire ver bana, onu ver bana, bunu ver. Ne diyorsun? Yok ya bu oyunu ya soğar seni lan. <laughs> O soğar seni, soğar. Yani değilse hayır lan bir tarafım kalktı. Bir server açtım diye. Yani ben başlatma server'ını falan yani. Anladın mı? Bu işler böyle böyle. Boşuna uğraşmayın. Zamanınıza ve emeğinize yazık. Gelin oynayın bakın. Geç değil. Gelin oynayın. Gelin böyle. İlk sıraya başlayın. Birlikte başlayın. İki arkadaş başlarsanız kârlısınız. Birbirinize yardım edersiniz. Bir ay ona, bir ay ona, bir ay ona. Mutlaka gelin ama yine de siz bilirsiniz. Ben tavsiye etmiyorum. Daha artık işim olmaz. Bu saatten sonra hiçbir güç beni PvP server'a oynatamaz yani. Bu saatten sonra buradayım. Ha, bu bitti mi? Sonra bitti mi? Bitti aga. Ben bitti yani. Dönerim şeye başka online oyunlara. Mesela pubg oynarım, bilmiyorum GTA oynarım, bilmiyorum onu oynarım, bunu oynarım. Dönerim onlara yani. Sıkıntı değil. Her neyse arkadaşlar. Dedim böyle bir video atayım. Sonuçta sonunda <laughs> partimizi bulduk. İnşallah bundan sonra böyle devam edeceğiz. Ve şimdi birazdan şeye gidelim. FGF'ye gidelim. 64 silah almam lazım. Son bir kat kaldı. İnşallah çıkar o. İnşallah gideriz. Evet beyler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.